Her şey bir hız treninin aşağı inişi gibi gerçekleşti. Yavaş yavaş çıktık ve süratle düştük.
Bir öğrencimizde virüs tespit edildi. Durum kontrol altına alınana kadar Ender Zorlu Koleji karantina altına alınmıştır.
Ve bununla da kalmayacak.
Ceren'in katilini bulmak istemiyor musun?
Resmen aramızdan biri katil olabilir.
Bela mıknatısları. Hayatımda duyduğum en iğrenç grup ismi.
Aşkın geceleri gündüz, gündüzleri gece yapabilecek kadar güçlü bir duygu olduğuna inanıyorum.
Ruhumdan geçenleri dudaklarımın arasına gönderebilseydim, ruhuma ne kalırdı ki?
Onlar artık yanlarından asla ayrılmak istemeyeceğim üç insan.
Mahşerin dört atlısı.
Bir dilek hakkım olsaydı çok önce tanışmayı dilerdim onlarla. Ve şimdi aklımdaki en büyük soru şuydu. Ben bir katile mi aşık olmuştum?
Teşekkür ederim.
Teşekkür mü edersin?